Herkese merhaba dostlar. Tarafsız analizlerin tek adresine hoş geldiniz. Tüm piyasalardaki son durumu tek tek tarafsız bir biçimde değerlendireceğim. Dolar on altı otuzların üzerinde kritik seviyelerde kalıcılığını sürdürmeye çalışıyor. Önümüzde ilk önemli direnç noktası on altı kırk. Muhtemelen bu noktayı denemeyi sürdüreceğiz. Fakat saatliklerde bir düzeltme ihtimali var. Dolar tarafında neler yapmalıyız? Yarın Merkez Bankası tarafından hangi karar gelecek ve önümüzdeki süreçte dolar nerelere doğru yükseliş yapacak ve bizi tüm yatırım araçlarında neler bekliyor? Tüm bunları tek tek konuşacağız. Videoları yararlı buluyorsanız abone olup beğenip yorum yapmayı unutmayın lütfen. Dolardan başlayalım. Dolar on altı otuzların üzerinde kalıcılığını devam ettiriyor. Muhtemelen yarın Merkez Bankası kararı da artık faizin sabit kalması olacaktır. Eğer toplantı sırasında herhangi bir telefon gelip karar değişmezse şu anlık Merkez Bankası'nın kararı faizin sabit olmasıdır. Dolar tarafı da şu anlık bunu fiyatlamaya devam ediyor. Fakat haftalık ve günlük bazda çok kritik noktalara gelmiş durumdayız. Artık fiyatın biz on altı kırk on altı altmış bölgesine doğru ilerlediğini ve on altı kırkların üzerinde haftalık kapanış aldığımızı görürsek dolar tarafında on yedilerin üstüne doğru Haziran ayında artık artan bir hacim maalesef ki göstereceğiz. Ve şu anlık doları sanki on sekizlerin altına tutmak için önümüzdeki süreçte zorlanacağız gibi. Yani büyük oranda zaten on beşlerin on dörtlerin altına tutmak için rezervimizi yaktığımızı biliyoruz. Ve İngiltere tarafından da biliyorsunuz ki bir Merkez Bankası'nın altın satışı olmuştu. Yani aslında tüm ibreler şu anlık dolar tarafında çok riskli yerlere doğru gittiğimizi maalesef ki gösteriyor. Peki biz küçük yatırımcı olarak ne yapmalıyız? Özellikle hala da T L'de kalmış dostlar varsa onların yapması gerekenler dolar tarafı on altıların altına on altı sıfır beş, on beş doksan noktasına doğru saatlik ya da dört saatlik olarak herhangi bir düzeltme hareketi yaparsa isterseniz oradan orta uzun vadeli değerlendirebilirsiniz. Fakat ben şu an on altıların üzerinde, on altı otuzların üzerinde pozisyon açılmaması gerektiğinden yanayım. Çünkü buradan sert bir müdahalede yeniden on altı sıfır beş, on altı on noktasına doğru düzeltme yapabiliriz. Yani yeni girecek dostlar varsa on altı sıfır beş güçlü destek noktasına doğru düzeltmeleri beklemek zorunda. Peki ya kısa vadeli nakite ihtiyacı olan dostlar ya da alsat yapmak isteyen dostlar ne yapmalı? Kısa vadeli nakite ihtiyacınız varsa on altı kırka on altı elliye yaklaşmaları isterseniz satış fırsatı olarak değerlendirebilirsiniz. Fakat ben şu anlık al satı biraz kenara bırakmanızdan yanayım. Yarın Merkez Bankası kararı açıklansın, oradan bir tasdik alalım. Oradan sürpriz karar çıkmazsa zaten doların genel yönü yukarı olacağı için al sat yapan dostlar da Saatlik olarak güzel alsat fırsatları gelecektir. Fakat şu an için dolar tarafında yarınki hareketi ve haftalık kapanışı beklememiz, yani hala da alış pozisyonlarımızı tutmamız çok daha yararlı olacaktır. Haftalık olarak da baktığımız zaman artık biz dolar tarafında on altı kırkların on altı altmışların üzerinde herhangi bir haftalık kapanış alırsak haftalıkta Haziran ayı içerisinde biz on yedilerin üstüne sıçrayıp artık oradan on sekiz yirmi zirvemize doğru muhtemelen devam edeceğiz. Bu da yüzde on birlik bir yükselişi gündeme getirecektir. Haziran ve Temmuz ayları dolar tarafında şu anlık çok sıcak geçecek gibi. Bir şekilde turizmden gelen gelirler doları on sekizin altına tutmaya yarayacaktı. Fakat biz inatçı bir biçimde hala da doların buradan on yedi elli on sekize gidip orada bir süre soluklanmasına izin vermiyoruz. Elimizdeki tüm kurşunları şu an hala da atma derdindeyiz. Elimizde kurşun bittiği zaman zaten maalesef ki dolar tarafı on sekiz yirmilerin üzerine geçip artık buradaki trendin bir şekilde grafiklerin bize gösterdiği nokta olan maalesef ki yüzde ellilik primli nokta yirmi dört lira seviyesine doğru gitme ihtimaline orta ve uzun vade sahip. Yani dolar tarafında herkes şimdiden kendi önlemini alsın. T L'de kalan dostlar varsa on beş doksana düzeltmeleri isterlerse değerlendirsinler. Fakat dolardaki bu hareketin orta ve uzun vadeli bizim karşımıza çıkacağını lütfen unutmayalım ve ona göre işlemlerimizi, stratejilerimizi belirleyelim. Şimdi gram altın tarafına bakalım. Gram altın tarafında da özellikle yeniden dokuz yüz yetmiş liraların üzerine geçmemiz çok güzel. Haftalık bazda da dokuz yüz yetmişlerin üzerinde kapanış bizi binli rakamlara doğru atacak. Özellikle günlük bazda da artık çok güçlü bir yükselişin gram altın tarafında devam ettiğini görüyoruz. Yani panik olmadan sakin bir şekilde gram altın tarafında yeniden düşer mi korkusunun içine girmeden dokuz yüz doksan direncini takip edelim. Muhtemelen bu haftayı dokuz yüz elli dokuz yüz altmışın üzerinde olumlu bir şekilde kapatıp artık Haziran ayından itibaren biz gram altında binli rakamların üstünü görmeye başlayacağız. Zaten hedef fiyatımız da bin iki yüz lira seviyeleri. Onun için gram altında orta ve uzun vadeli pozisyon almış kişiler özellikle sekiz yüz seksen beş, sekiz yüz, yedi yüz, yedi yüz yetmişler buradan yani ucuzun ucuzu dip fiyatlardan almış dostlar panik olmadan sakin bir şekilde dokuz yüz doksan lira direncini takip etsin ve artık Haziran ayında binli fiyatlara doğru gideceğimizi de unutmasın. Şu an için zirve noktalarda sayılırız. Yeni almak isteyenler maalesef ki saatlik ya da günlük herhangi bir düzeltme hareketini beklemek zorunda. O da şu anlık dokuz yüz kırk lira seviyeleri. Ben burada gram altın yükselecek inanıyorum. dokuz yüz yirmiye düşse bile herhangi bir ons altına sert satış gelse bile panik olmam, orta ve uzun vadeli hedeflere doğru tutmaya devam ederim diyen dostlar İsterlerse dokuz yüz kırk lira seviyelerini alış için takip edebilirler. Fakat buradaki trendin daha da devam edeceğini lütfen unutmayalım. Şimdi ons altın tarafına bakalım. Ons altın da artık bin sekiz yüz kırka doğru yeniden düzeltme yapacak gibi bin sekiz yüz altmış doları geçmekte hala da zorlanıyoruz. Dikkat etmemiz gereken seviye bin sekiz yüz kırkın altına gelecek miyiz? Eğer bin sekiz yüz kırk doların altına gelirsek bin sekiz yüz yirmi iki dolar özellikle kısa vadeli pozisyon almak ve buradan yeniden tepki yükselişine girmek isteyen dostlar için önemli bir pozisyon açma seviyesi. Fakat bizim ons altında yeni yükselişleri görmemiz için günlükte ve haftalık bazda artık bin sekiz yüz seksen bin sekiz yüz yetmiş doların üzerinde çok güzel kapanışlar almamız lazım. Ve Mayıs ayı kapanmadan önce yeniden bin dokuz yüz dolarlara doğru yaklaşmamız lazım ki artık burada yeni bir satış ihtimali ortadan kalksın ve biz ons altın tarafında artık Haziran'dan Temmuz'dan itibaren yeniden bin dokuz yüz doların üzerinde fiyatlanmaları görebilelim. Ons altın tarafındaki bu riski de bir süre göz önünde bulundurun. Şu an için panik yapılacak bir durum yok. Zaten gram altını büyük oranda dolar yukarı çekiyor. Dolar bazlı da zaten muhtemelen gram altın güzel yerlere gelecektir. Fakat ons altın yatırımcısı ve altın yatırımcısı ons altın tarafında bin sekiz yüz kırk noktasına şu anlık dikkat etmeli. Ons gümüşe bakmadan önce dostlar, Binance'in yeniden güzel bir etkinliği var. Özellikle Binance vadeli işlemler tarafında ilk kez işlem yapacak dostlar ya da ilk kez kayıt olacak dostlar ya da zaten kaydolmuş dostlar için, yani tüm yatırımcıları kapsayan çok güzel büyük bir etkinlik Binance tarafında başlamış durumda. Dostlar, yapmanız gereken çok basit. Eğer Binance hesabınız yoksa benim indirim linkinden gidip Binance tarafından kaydolup K Y C doğrulama, yani kimlik doğrulama, selfie, kimliğinizi gönderme işlemini yapıp buradaki bu formu doldur linkinden gidip daha sonra buradaki açılan pencerede login, yani giriş yapacaksınız kaydolduğunuz hesaba. Daha sonrasında herhangi bir şekilde Binance'ın vadeli işlemler tarafında beş yüz dolarlık bir al-sat işlemi gerçekleştirdiğiniz zaman etkinliğe katılmış olacaksınız. Aynı zamanda Binance vadeli işlemler tarafında vadeli işlemler büyük turnuvası var. Turnuva bence herkesin erişilebileceği çok güzel bir turnuva. Buna da katılmanızı öneriyorum. Yapmanız gereken çok basit. Eğer ekip şeklinde turnuvaya katılmak istiyorsanız ki en kolay katılım yolu da bu. Binance vadeli işlemler tarafında zaten hesabınız varsa buradaki yine bu etkinlik sayfasını da açıklama ve yorum kısmına bırakacağım. Etkinlik sayfasına girin. Buraya Oktay Dragon yazın. Sayfanın dili de zaten İngilizcedir. Yazdığınız zaman benim takımım çıkacak. Buradan join deyin ve benim takımıma katılın.
Şu anlık takıma katılma aşaması var. Benim takımıma katıldığınız zaman size iki puan gelecek. Daha sonra ben vadeli işlemler tarafında işlemlerime başlayacağım. Oradan da size birçok puanın gelebileceğini düşünüyorum. Toplam ödül havuzu da bir milyon sekiz yüz bin dolardır. Bence herkesin katılması gereken güzel bir etkinlik. Yapmanız gereken şey sadece benim takımıma join demek. Daha sonrasında ben zaten Bitcoin ve altcoin'ler tarafında işlem yaptıkça, alsat işlemi yaptıkça size de puanlar gelecek. Bu bir copy trade etkinliği değil. Sadece Binance vadeli işlemler tarafında kim en çok P N L'e sahip olacak ve kim daha çok kişi takımına getirecek. Aslında bunun bir düellosu gibi, turnuvası gibi bir şey. İsterseniz siz de bu etkinliğe kolay bir şekilde katılabilirsiniz. Şimdi ons gümüş tarafına bakalım. yirmi iki dolarların üzerinde kapanış yapmakta zorlanıyoruz. Özellikle haftalık bazda yeniden yirmi bir dolarlara gelmiş durumdayız. Yine günlük bazda da buradaki kutucuğun içerisinde hareket etmeye devam ediyoruz. Fakat bizim yirmi iki doların üzerinde ard arda günlük ve haftalık kapanışlara ihtiyacımız var ki güzel bir yükseliş trendini biz gümüş tarafında görebilelim. Gümüşün gramı doların yukarı gidişinden çok güzel bir şekilde etkilenmiş durumda. on bir kırk üç direncini şu an için gümüşün gramında biz denemeye devam ediyoruz. Muhtemelen dolar on altıların üzerinde kalıcılığını sürdürdüğü takdirde gümüşün onsu da güzel bir şekilde destek verirse yeniden on iki rakamlara doğru gümüşün gramında devam etme ihtimaline sahibiz. Şimdi Bitcoin tarafına bakalım. Bitcoin'de de otuz bin dolarlarda bulunan satışlar hala da devam ediyor. Net bir toparlanma emaresi hala da Bitcoin tarafında göremiyoruz. Ve buradaki hareket biraz can sıkmaya başladı. Artık muhtemelen Haziran ayından itibaren Bitcoin'de ilk önce ufak bir otuz iki bin dolar denemesi, daha sonrasında yeniden yirmi beş bin dolarların kırılıp yirmi bin dolarlara doğru düşüş hareketi görme ihtimaline sahibiz. Yani Bitcoin'de ve altcoin'ler tarafında spot piyasada pozisyonunuz varsa bu pozisyonunuzu tekrar tekrar gözden geçirmeniz gerekiyor ve o pozisyondan kurtulmanın da bir yolunu bulmanız lazım. Şu an için vadeli işlemler tarafı da aynı şekilde yavaşlamış durumda. Ben de biraz pozisyon bulmakta vadeli işlemler tarafında zorlanıyorum. Yani piyasa şu an için net trendine kısa vadeli olarak hala daha oturamadı. Bu trend oturana kadar bir süre işlemlerimizi aksatmamızda yarar var. Özellikle spot piyasada alış işlemi gerçekleştirmemeye de özen gösterin. Muhtemelen ucuzun ucuzu fiyatlara doğru biz Haziran ayı içerisinde Bitcoin'de ve altcoin'ler tarafında devam edeceğiz. Yani dostlar kısaca tüm piyasaları özetleyecek olursak Bitcoin'deki düşüş hareketinin ben hala da devam etmesini bekliyorum.
Artık Haziran ayında çok büyük düşüşler görebileceğimizi düşünüyorum. Gümüş tarafında, gümüşün gramında güzel yerdeyiz. Dolar ve gümüşün onsu artık yukarı hareketini daha da ivmelendirirse artık gümüşün gramında on ikili rakamlar gelecektir. Gümüşün onsunda da yirmi iki dolarların üzerinde kalış yapmaya çok çok ihtiyacımız var. Ons altın tarafında bin sekiz yüz elli şu an için saatlikte ve dakikalıkta bizi tutan rakam, fakat muhtemelen bin sekiz yüz kırk dolara doğru bir düzeltme ihtimali olacaktır. Daha sonra buradan mı döneceğiz, bu destek mi bizi tutacak, yoksa bin sekiz yüz yirmilere doğru alış fırsatı mı olacak? Bunu takip etmek zorundayız. Gram altın yatırımcısı kesinlikle panik olmasın. Yok süper bonoydu, yok bilmem neydi derken gram altın yatırımcısını büyük oranda etkilemeye çalışıyorlar ki etkilenmeyin. Gram altının yönü hala daha yukarı. dokuz yüz yetmiş Mayıs ayı sonunda gelecek demiştim. Bunu açık açık zaten önceki videolarımda belirtmiştim. Artık Haziran ayında biz binli rakamları göreceğiz. Elbette ki bin rakamını göstermeden önce gram altın tarafında tekrardan algı operasyonları, silkeleme operasyonları olacaktır. Bunlara kanmayın, kesinlikle kötü şekilde etkilenmeyin. Zaten tüm yatırım araçlarında stratejimiz belli. Dolar tarafında on altı kırk noktasına doğru tekrardan gidiyor durumdayız. Buradan satış yiyip dönme ihtimalimiz var. Fakat ben burada düzeltme ihtimaline karşı tekrardan yanılabilirim. Yani dolar on altı kırkları ezip on altı altmışlara doğru yükseliş hareketini sürdürebilir. Şu an için saatlikler tarafında büyük bir baskılama hareketi ve büyük bir alıcı kitlesi oluşmuş durumda. Buradaki hareket de maalesef ki bizi on sekizlere doğru taşıma potansiyeline sahip. Yani dolar tarafında çok şok hareketler, sert yükselişler görmemiz söz konusu olabilir. Herkes şu an içinden riskini bir şekilde minimize etsin. Dolar tarafında zaten yedi yirmi dört al sat işlemi yapmak istiyorsanız benim Binance indirim linkimden kayıt olup B U S T R'ye ve isterseniz U S D T T R'ye paritesinde al sat işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Piyasalardaki son durum bu şekildeydi dostlar. Panik olmadan sakin bir şekilde dediğim noktaları izlemeye devam ediyoruz. Görüşürüz. Herkese bol kazançlar olsun.